Şoför uyuyakalmış. Muavin 8 saat şey sürmüş. Ali Osman Ulusoy, Pamukkale, Star bir ara aşağıda neler oluyor? Kaç tane otobüs firması battı burada. Topçam açtı çay ocağının isyanın sebeplerinden bir tanesi de benim yani. Sana söyleyeyim. Ondan sonra Eskişehir otobüsün içinden kavga çıkmış. Kek vermediği için muavin. Eskişehir bizim hepsi var. Şoförleri bıçakladılar. 180 liraya bilet aldıysan şey burnunu da karıştırmış. Muavin dışında kaçırıyor. Onu demek istedim. Sigara var mı abi? Hop. Abi kamerayı orada çalarlar bak. Ha. Şey dikkat et. Geçen bir tanesini aldılar telefonu. Muavinin de çalarlar. Kırşehir seyahat gelmedi. Yarım saattir bekliyorum Kırşehir seyahat. Saat kaç abi? Kırşehir 5.30. 5.30. Birazdan gelmesi lazım ama gelmedi daha. Kırşehir seyahat iyi bak. Geçen şeyde kek vermemişler. Abi bak çalarlar ha. Telefonu oraya fazla koyma. Dikkat et sağa sola. Eyvallah. Abi geçiyor abi. Gelmiş abi. Eyvallah. Selam olsun. Kırşehir'e selam olsun. Gelmiş meğerse. Ben sana dedim abi bak oradan düşer dedim. Ya alırlar ya düşer yani abi. Ben sana diyorum sen inanmıyorsun. Dikkat et yani. Cebine falan iyi sahip ol. Ben sana söyleyeyim. Cebine falan iyi sahip ol. Buralar sıkıntı. Tekin yerler değil yani. Çekime geliyorsun yaka mikrofonun yok. İlla uzatacaksın. İlla uzatacaksın o makineyi. Mikrofonu. Şimdi yaka mikrofonun yok. Kameran yok doğru düzgün. Ben yolumdayım gidiyorum. Gelmişsin beni çekiyorsun. Vezirköprü'ye gelince çektiler ama sana.
Oradan bir seslensene, bir yukarı bak ya sana zahmet.
Benim dayım Teko benzin istasyon sahibi. Turan Kaya. 2013'ten beri buradayım. Vahim bir durum yaşandı. Vahim durum biliyorsun abi. Kamera önünde söylemek istemedim. Ben sana söyledim zaten. Say say. Merhaba abi. Buyur abi. Çekim. Ha. Başladık mı? Çekim için mi? İleride orada kafede bak. Ben sana bir çay ısmarlayayım. Gel abi. Muhabir gelmiş. Muhabir gelmişti. Çay ısmarlamaz mıyız? Abi kolay gelsin. Salih abi, Salih abi. Ahmet abi lan ne Salih abi? Salih abi 10 numara adam bu. Alsana abi, ne elinde gezdiriyorsun ya? Bizi uğraştırıyorsun ya. Ama izin aldın mı abi sen? İzin aldın mı? Selam olsun, selam olsun abi. Selam olsun, hadi gidelim.
Sana açtı manzaralı çay içirttiriyorum. Daha ne olsun? Ben de kalsın. Açtık abi, kısa günün kârı, yapma böyle. Çay da zift gibi. Şuna bak, çek çek Allah'ını seversen çek. Her seferinde böyle yapıyor. Hep yanlış demliyor adam ya. Şuna bak. Açtığını kurulduğu yıllardan itibaren benim dedem tasarlamış. Ben de kendisinin varisi olarak kendiler ne yapıyorsun abi? Bak şuraya bak. Şuraya yakınlaştır abi. Yakınlaştır. Yakınlaştır. Tamam şimdi uzaklaştır. Yani orada öylesine yakınlaştırdım. Ben bir şey göstermeyecektim yani. Senin soracağın bir şey var mı abi? Tasarım burada. Her şey burada. Bunu ayak altına koyuyorsun ya. Şunu al buradan. Toz geliyor şuradan ya. Zam geldi zam. Bak. Zam geldi. Söyledim 100 kere biletlerde şeylerde hani güzel bir şey olsun. İnsanlara uygun fiyat olsun. Ama insanlar anlatamıyoruz işte burada. Hava yolculuğunu tercih ediyorlar. Hiç gerek hava yolculuğundan ziyade ben otobüs biletleri almaları öneriyorum. Özellikle boş turizm çok güzel otobüs yolculukları yapabilirsiniz. Bak herkese öneriyorum. Bilet alın da bizzat yüz yüze görüşüp geldikleri zaman daha sağlıklı elden alışveriş yapabilir. Biletler uygun. Ya kadar şey yok. Ha geçen muavin burnunu karıştırdı diye bir olay çıktı. Ben ona müdahale ettim. İşte 180 liraya bilet aldıysam otobüs bileti diyorum ki şey burnunu da karıştırmış muavin dışında kaşınıyor demek istiyorum. Ama bunlar tartışma çıkartacak bir şey yok. Geçen şeyle tartıştım. Koç neydi o koç? Kamil Koç. Kamil Koç'la tartıştım. Kamil'in kendisiyle tartıştım. Koçu da yanında geldi. Hazreti İsmail görse bu ne kardeşim? Her an 54'te oluyor aynen. Sen de bak haberlere gelmiş abi. Adana seyahatte problem. Şoför uyuyakalmış. Muavin 8 saat araba sürüyor. Abi selam olsun abi. Mehmet abi, Mehmet abiye dedim. Mehmet yedek muavin. Ahmet abi ana şoför. Ali Osman Ulusoy, Pamukkale, Star bir ara Topçam. Ondan sonra Eskişehir Turizm, Safran Turizm. Bak geçen Varan Turizm de Varan Turizm de iyi.
Buraları sansürleriz. Dava yemeyelim.
Ben dava yedim ama benim cezai ehliyetim yok. Şoförleri bıçakladılar. Çay ocağında isyan çıktı. Çay ocağındaki isyanın, açtı çay ocağının isyanın sebeplerinden bir tanesi de benim ya. Sana söyleyeyim. Çünkü şekeri bir tane veriyor. Normalde çayın yanına şeker iki tane oluyor. Değil mi? Bu adam bir tane vermeye başladı. Kırşehir seyahat iyi bak. Geçen şeyde kek vermemişler. Geçen Adana seyahattan dönüş yapan o doğu tarafımız. Rötarlı gelmiş. Kek vermediği için otobüsün içinden kavga çıkmış. Kek vermediği için muavin. Kek olan yüzünden kavga çıkartmış. Abi keki dağıtıyorlar. Kekin yarısı yok. Adam yemiş muavin keki ikram olarak şeye veriyor. Şoföre veriyor. Şoför de arkasındaki şeye vuruyor. Manyak bunlar. Teşkilat abi bunlar. Manyak. Onu geçen uyardım hala.
Onu bak geçen uyardım hala satıyor. Yastık minderleri satma dedim hala sat. Ama kaç kere uyaracağım onu da bilmiyorum. 100 kere uyardım ya. Ama yok ki dinlemiyor. Heh, Güler Asla geldi. Abi hoş geldin. Hoş geldin abi. Bir tanesi yastık almış şu şeyin manyak mıdır nedir bu kafayı koymak için yok diyor ben diyor yastıkla uyuyacağım yok bilmem ne yapacağım. Ya kardeşim bir şu şeye binerdik ya. Binerdik ya. Böyle bir otobüse falan çıkar. Yani bir hava alırdık. Geniş bagajda 300-500 kilo kadar her valiz bir 100 kilo desek değil mi? 2+1 çok güzel bizim otobüslerimiz var. Satılığı da var, satılık da var. Abi tamam mı? Tamam daha çekelim mi abi?
Sevmek, sevilmek, yalnızlık ne demek?
Selam olsun. Bir ara gelin ben biletlerde indirim yapacağım ben size, tamam mı? Biletlerde indirim yapacağım. Çok güzel indirim olacak değil mi? Tamam sonra geleceğim. Muavin kardeşimiz de burada bak. Muavin. Tamam hadi. <laughs> Biraz abi otobüs şeyinden yıprandım ben biliyor musun ya? Uzakta orada otobüs sürekli gaz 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 gaz. Yani insana bir bunaltı geldi bir şey geldi. Mikrofonu da benim tutmam çok güzel oldu ha. Böyle daha rahat oldu. Nerede yayınlayacaksın abi sen bunu? Nerede yayınlayacaksın? O da belli değil. Meçhul. Kim bilir nerede yayınlayacaksın? Hem mikrofonu tutturuyor. Geliyorum abi şimdi. Eline mi yürüyeceksin? Elde mi yürüyeceksin abi? Onu elinde mi tutacaksın? Tuvalet bakıyoruz ama ücretsiz tuvalet olmamış. Size tuvalet var diye orada uyuyan var. Yatan var. Ücretsiz değil işte. Bak BC'ye gel. Bu tabelaları takip ederseniz, BC tabelalarını takip ederseniz paralıya yaklaştırırlar. Bunların hepsi ücretli BC'ye yönlendiriyor. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Tuvaleti ücretli yapmışlar. 7 lira olmuş. Zam gelecek 10 lira olacak. 10 liraya sen eskiden market alışverişini yapıyordun. Bizim söylediğimiz şekilde projeyi uygulasaydılar. Ama çiğ köfteci var mı? Çiğ köfteci. <laughs> İlerleyen süreçte gerçekleştireceğimiz ilerleyen süreçte yoruldum ama ha. Hem kamerayla yetişmeye çalışıyorum hem mikrofonla yürüyorum. Yani şunu siz tutamıyorsunuz mu? Abi ekipman eksik gelmişsin. Röportaja geliyorsun. Ekipman eksik geliyorsun. Ne adam var yanında ne bir şey var. Ha işte bak ben 20 sene oldu. 20 senedir, 20'ye yakın senedir buradayım. Yani gördüğün gibi. O kaçta kalkacak? Tamam. Her türlü. <laughs> Her türlü şeyle cebelleştik. Adam gece uyuyor. Muavin uyumuş, uyanmış, hallenmiş burada bizim yolcuya. Yolcu bir uyanıyor baba. Hayat hakikaten zindan oldu. O günden beri bütün muavinlerin yanından geçerken arkamı kolluyorum ya. 2013'ten beri buradayım ben. Çok mu oldu? Yo normal. 2013'ten beri buradayım. Kışın bekliyorum o şeyde. O odada bekliyorum. Unutulan eşyalar odasının orada bekliyorum. Oradan bana eşya veriyorlar işte. Bazen orada yatıyorum. Bazen kalıyorum. Yolcuların unuttuğu eşyalardan ben üstüme şey aldım. Ceket aldım, pantolonu falan öyle oradan tamamladık. Sağ olsun arkadaşlar yardımcı oldu. Arayan soranım var. Bankalar arıyor. Geçen saatçi Mehmet abi vardı. Geçen saatini çalmıştım. O arıyor.
AŞTİ'den bazen çıkıyorum. O da şey için otobüslerin teker değişimi falan oluyor. Yardımcı oluyorum. Bak içerisi sıcak. Gece kalabilirsiniz. Arkadaşlara söyle. Burada yerlerimiz var. Ben yatıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ha bazen geliyoruz. Zabıta abi tanıdıksa problem yok. Abi duşu şeyden alıyorum. Bu arabanın otobüsün ön camını yıkıyorlar ya, o hortumla sağ olsun yardımcı oluyorlar aşağıda. Alt reyonda abi dedim sıcak mı su? Bazen Allah razı olsun sıcak suyu da açıyorlar. Ondan duş alıyorum. Otobüsün ön camını yıkamadan önce ben yıkanıyorum fırçayla. Sonra otobüsün ön camını yıkıyorum. Abi işte banyo yapıyorum. Salih abi dedi ki kardeşim su faturası. Ben ne su faturası dedim abi. Alt üstü otobüsün ön camını yıkadık, suyla duş aldık yani. Aman su faturası. Orada da ya iyi işler iyi ha. Bak bak. Şey görüyor musun? Parayı ver parayı. Bak görüyor musun? Salih abinin işleri iyi bak görüyor musun içeride? Orada sonra paramı isteyeyim ben ondan sonra. Benden para aldıydı daha vermiyorum. İşleri açılmış yani satışlar yerinde. Geçen sonra elim sıkıştı dedi 8 ay daha bekle. Tamam dedim abi 8 ay daha beklerim. Bazen canım sıkılıyor. Bazen canım sıkıldığı zaman aşağıda pompacı abiler var. Onlarla oturuyoruz işte bazen çay falan içiyoruz. Her şey yerinde yani. Abi kolay gelsin. Şurada bilet çırptanlığı yapan abiler var. Gel onlardan bir bilet alsın. Bir şeye doğru yolculuk yap. Kırşehir'e doğru bir yolculuk yap. Ne dert kalır ne tasa kalır. Ben sana söyleyeyim.